Evet. Camı kapatalım şöyle. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir tarım vlogla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğün, gördüğünüz gibi mısır yeri sürüyoruz. Bugün traktörü değiştirdik. Bugün altımızda D otuz şöyle kırk elli beş E var. Bu dayımın traktörü. Tanelik mısır yeri sürüyoruz. Şöyle göstereyim sürümü. Şöyle güzel bir sürüm oluyor şu an. Pulluk üçlü on iki numara ünlü. Geniş ara olduğundan fazla fazla hatta hiç tıkama yapmıyor. Daha hiç motordan inmedim geldim geleli. Hiç tıkama yapma gibi bir şey yok. Çok güzel sürüm oluyor şu an. Şu tekrar bakın. Evet. D otuzu sevdim ya Massey'den sonra. D otuz güzel ya. Burada buçuğu var herhalde. Bu anlayamadım bu. He, şurada var bir tane var. Şöyle görünüyor mu? Burada bir tane tüfeğimiz var. Ama genel itibariyle traktör kullanışlı. Sevdim yani, güzel. Bu buçuk galiba. Yavaş buçuk. Böyle ileri alınca. Şöyle çok güzel pulluklar yatırıp gidiyor. Pulluk ayarı da güzel. Sürüm yaptığım vites birin salyangozu. Ne oluyor bilmiyorum ya. Muhtemelen birin yavaşı bu. Ama güzel sürüm yapıyor yani. Çiftini çok beğendim traktörün. Çok ağır toprak, bir de üçlü on iki numara pulluk. Bence çok da güzel sürüyor yani. Hoşuma gitti. İlk defa D otuza çift sürüyorum bu arada. Daha hiç. Ya tabi binmiştim içine falan da. Böyle bir yakinen sürüp inceleme şeyim olmamıştı yani. Fırsatım olmamıştı. Şöyle arkaya da göstereyim size. Çok güzel sürüm oluyor. Toprak biraz tavanda değil, çamur, buğday yeri bu. Yani buğday ekilecek bunun yerine. O yüzden hazırlamak gerekiyordu. Tarla bizim değil bu arada. Ben tanelik mısır ekmedim. Benimkiler hep silajlık. Biraz bağırıyor, traktör ses alıyor. Kapılar mı açık acaba? Yok. Traktörün kendisi alıyor ses. Yaptığım eksi ilk izlenim traktör içine çok ses alıyor. Çok bir şey var böyle, zırıltı var ya kabin içinde. Kendi traktörümüze göre kıyaslayayım bunu. Mesela buna binince kendi traktörümüzün eksikleri ortaya çıkıyor tabi. Levyesi, levyesi yani, başka da bir şey yok.
Ama çiftini beğendim yani. Güzel gidiyor çifte. Böyle çekeceğini düşünmüyordum. beş takviye yavaş geliyor. Ve beş takviyenin hızlısı mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum ki vitesleri. Burada var bir tane gol. Bu takviye gol galiba. Sadece ileri geri yapıyor. Shuttle'ın ileri konumu hızlı buçuk. Buradaki tosbağa işareti, salyangoz işareti yavaş buçuk oluyor galiba. Anladığım kadarıyla öyle. Pulluk geniş olduğundan toplama yapmıyor. Çok güzel bir şey çıkarıyor. Genel okuduğum yorumlar itibariyle şey yok görmüştüm daha fazla çok yani. Ee, bu levyesi çok sert geçmiyor takır tukur diye. Vallahi hiç de öyle değilmiş yani. Attığın yerde geçiyor. Bence iyiymiş yani levyesi. Levye çünkü shuttle değil yani. Shuttle olsa orası ayrı bir konu. Vallahi atom karınca diyorlar ya, atom karınca bu yani. Ama şey galiba bu elli beş değil de altmış iki beygir diye biliyorum. Bu E yazanlar E serisi beygir yüksek geliyordu galiba. Yani öyle diyorlar, bilmiyorum da. D otuz kullanıcıları. Bizim köydekiler. Ama içe kabine ses alıyor yani. Bizimkinden fazla. Almıyor değil. Burası tanelik mısırmış. Yaklaşık yedi yüz elli sekiz kilo mısır gelmiş. Burada fazla e, mısır alamamışlar. Normalde benim işime geldi. Ben kendi traktörümüzü sürecektim. Buraya sürüverdim de. Hem böyle bir yeni traktör deneyim, deneyimlemiş oluyoruz. Hem YouTube kanalım için güzel video. Zaten bir yorumlarda bir arkadaşla konuşmuştuk. kırk elli beş D otuz nasıl falan diye. O arkadaşım yine izlerse veya abim işte yine izlerse yorumlarımı, sürüşünü görür. Ama sürüş olarak rahat bir traktör. Gerçekten bak sürüşünü çok beğendim traktörün kullanış açısından. İçi birazcık daha geniş olsa olabilirmiş. Mesela şu an koltuk en geride değilmiş. Biraz önce ittirdim gitmedi. Kabin birazcık daha geniş olsa olabilirmiş yani. Ama bence kullanış açısından şöyle hidrolik kolları falan güzel, kilitli. Shuttle'ımız, shuttle demişim, liftimiz burada, elektronik. Şu düğme. Bu arada tüfek neden var demeyin. Gece falan çifte gidiyoruz. Yani dayım çifte gidiyor. İşte domuz, kurt, kuş vesaire yani. Ne olur ne olmaz.
Traktörde bulunsun. Ruhsatlı tüfek bu arada, sıkıntı yok öyle. Vallahi traktörü sevdim ya, güzel. Bir şey konuşuyor diyecektim, şeymiş, teyipmiş. Şunu kapatalım ya. Bu niye konuşuyor ki? Sen konuşmasan ha. Elektronik lifti falan güzel yani, sevdim. Biraz şeyi anlayamadım, ilk pulluyor bakıyor. Şuradaki kolları hidrolik kalktı inmiyor. <laughs> Ama en son oynaya oynaya çözdüm. Değişik yani, şunun ayarları anlayamadım. Hassasiyet olarak falan güzel yani, traktör sevdim ya. D otuz alınır yani. Böyle ara işler için hani ne bileyim büyük traktör yerine küçük traktörün bulunsun vesaire diyorsanız bence tercih edilebilir bir traktör gibi geldi yani. Sürüş deneyim olarak söylüyorum. Tabi uzun kullanımla belli olur bu da. Hani daha ne kullandım yani? Kullandım yirmi dakika falan şuraya sürdüm yani videodan önce. Şöyle görünüyor mu? Bayağı güzel derinde sürüm yapıyor. Pulluklar da iyi. Ünlünün. Başta dediğim dört ile on iki numara. Güzel kapatıyor yani. Acaba bunun çift vitesi bu galiba ya. Birin pospası <laughs> salyangoz hatta. Çünkü beş takviye yavaş geliyor bayağı. Birin serisi şu normal ileri konumunda, yani shuttle ileri konumundayken birin serisi hızlı geliyor. Ama anladığım kadarıyla çift vitesi bu. Şu an kaç gaz oluyor? on sekiz gazla falan yapıyorum yani sürüm. on yedi buçuk on sekiz gaz. Tek beğenmediğim özelliği şu göstergeler eski tip. Ne bileyim eski Massey'ler falan var ya. Eski tip olması ne bileyim bir dijital ekran olsaymış on numara olurmuş yani. Ama bu da şeyden dolayı traktörün modeli eski. Ama daha dört yüz sattı. Bak. Çok güzel bir, parma bir parmakla geçiyor şey levye ileri geri. Vallahi izlenim olarak bence güzel yani, sevdim traktörü. Alır mıyım? Alırım bir küçük olsun diye, anladın mı?
Ya tabii bunları e, bunlara şey yirmi altı, e, bunların rengi yirmi altı yirmi beşler falan var. Tabii onların çifti şey nasıldır bilmiyorum. Ama bu kadar konforlu olacağını düşünmüyorum. Bak çok güzel konfor var ama ses alıyor içine bayağı. Bayağı şu an kabin içinde bir şey var yani. Kabin içinde bir traktörden çalışıyor. O kadar değil de. Ya benim traktör alıştığım için böyle. Bayağı bir ses alıyor çünkü içine. Ama şey olarak boğulma yok traktörde. Gaz bastığın gibi direkt toparlayıp gidiyor. Boğulmuyor traktör. Şöyle güzel bir sürüm alıyor. Normalde bunu dörtte onlu takıyordu dayım. Bu arkadaşın pulukları taktık üçlü on ikili. dörtte onlu biraz küçük olduğu için şu mısır saplarından aşırı dolama yapıyormuş. Dün kendisi sürdü. Bugün de bunu takalım dedik. Ben çekmez diye düşünüyordum. Hani çekse bile bu kadar rahat gideceğini düşünmüyordum bunun. Vallahi helal olsun, çekiyor yani. Çok bayağı da rahat gidiyor şu an. Bayağı da bir derin sürüm yapıyorum yani. Neredeyse traktör devrilecek Allah korusun. İşte tanelik mısırını bu oyunu sevmiyorum ya böyle. Çok şey kalıyor ya bu. Tekrar tarlayı düzeltmesi yani işlemesi birkaç işlem daha gerekiyor. Sap parçalama falan olsa ya bizim buralarda fazla böyle tanelik mısır tarımı yaygın değil. O yüzden böyle sap parçalama vesaire o tarz ekipmanlar yok yani. Böyleyken bir elin beş parmağını geçmez yani. Tanelik. Ben silajlık ekiyorum. Anlaşmalı olduğumuz çiftlikler var. Onlara veriyoruz her yıl. Ne kadar isterlerse. Ama bu sene de bir tane tanelik deneyesim var yani. Biraz önce şu ileri geri yapmıyor. Şu plastik var ya şurası. Allah. Şu plastik takılmış. Aradım da çözdük. Dedim traktörü kırdık herhalde. <laughs> İleri geri yapmıyor. Başa kadar vardım. Yürümüyor motor, sadece ileri gidiyor, geri gelmiyor.
Mesela şu elektronik lift daha ergonomik olabilirmiş bence. Tabii fark etmez. Örnek veriyorum, şurada olsa şu on iki voltun yanında birazcık daha ergonomik olabilirmiş yani. Teybi var ama Bluetooth yok. Kendim şöyle bir aparat taktım evde. Sigorta kutusu buradaymış. Kliması elektronik. Başka ne var gösterebileceğim? Başka yok. Hostes koltuğu var benimkinde. Benimkinde bulunmayan. Güzel bir özellik. Adamlar yapmış. Ama daha çok böyle kompakt bir traktör arayanlar için bence on numara traktör abi. Bir de şey var, Same. Bizim köyde de bayağı yaygınlaştı Aranoğlu Same'leri. Bu D otuzun diğer markası mı diyeyim artık? Farklı bir yapısı mı diyeyim D otuzun? Onlar birazcık daha güzel gibi duruyor. Şöyle sesini dinleyeyim size. Sesi bayağı büyük motor gibi çıkıyor yani. Büyük motor dedim, büyük beygirli yani. Örnek veriyorum, yetmiş beşlik yüzlük motor gibi çıkıyor. Açıkçası ben bu üç ton iki pulluğu çekeceğini düşünmüyordum bunu. Rahat yani, verdiğim derecede gidiyor traktör. Ha bir de çift çekeri şöyle. Es şöyle görünüyor mu lan? Şöyle. Eski traktörlerdeki gibi böyle indirip kaldırmalı. Ama traktörün modelinden olabilir yani. Modelinden büyük ihtimal zaten. Dediğim gibi D otuzlar hakkında hiçbir fikrim yok. Daha şu an ilk defa kullanıp çift sürüyorum yani. Ama güzel. Hoşuma gitmedi değil yani. Aklım çelinmesin de ama. Vallahi böyle bir traktör tercih edebilirim benimkinin yanında ufak. Büyük olarak da bunların şeyleri güzel. O beş serisi ne bileyim beş, beş yüz on veya beş bin doksan falan. G, G mi oluyor artık onlar? Aynen G kasası, G modeli. Onlar da bir güzel yani. Şey duruyor motor, oturaklı duruyor.
Şöyle bayağı mısır çöpü var burada ama toplama yapmıyor pulluğumuz ya, güzel. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar size. Şöyle güzel bir sürüm oluyor yani. Ha, pulluklarımız da iyi ya. Güzel kapatıyor toprağı. Burayı direkt ızgara çekip, diskara çekip e, ekelim diye düşünüyorlardı ama pek fazla olacağını düşünmüyorum yani. <laughs> Zaten buralar önceden görmüş. Hangi? Galiba aynen bundan önceki mısır yeri sürüm e, videomda bahsettiydim. Şu yukarıda hatta gösterdim buraya, buralar önceden görmüş falan diye. Tam olarak burası işte orası. Birazcık da sert bir toprak yapısı var, bayağı tutucu yani. Bizim burada tarlamız yok, şurada var tarlamız da ekmiyoruz ya. Nazar ettik lan pullu. Toplama yapmış. Tüfekle dolu olmasın, dokunup elliyoruz tüfeğe. Sunroof açmayalım bir tane. Kabini birazcık basık. Veyahut da kendi traktörümüzü kıyas, göre kıyasladığım için böyle geliyor bana. Kabini havadar değil yani fazla. Benim boyum bir yetmiş beş, böyle biraz daha havaya kalksam, kafamı kaldırsam değecek de bana. Örnek vereyim, bir seksen beş, bir doksan bir geldi mi muhtemelen önünü göremez yani. Çünkü şurada şöyle çentik var ya burada. Şöyle olur yani, şu an sizin gördüğünüz gibi. Kameranın açıyı da bozduk herhalde ama. Şu altımız da kanal. Önceden buradan su geçiyordu. Su kurudu gitti. Anlayamadım, şu iki vites de aynı gidiyor gibi ama sanki bu biraz daha yavaş geldi bana. Birin yavaşıymış gibime geldi yani. Şey yok, motor hiç patinaj düşmüyor. Onu da fark ettim.
Şöyle güzel bir sürüm oluyor ya. Aslında büyük büyük traktör büyük pulluk olacak. Şu mısır köklerini tamamen kapıyor o zaman. Videolarda falan izliyorum. Örnek veriyorum beşli dönerli on sekiz veya yirmi inç falan. Genişler büyük pulluklar oldu, bunları kapıyor. Bu da çoğunu kapıyor da çoğu böyle uzun şeyler kalıyor. Bakalım şu hızlı, tahminimce hızlı olan vites alalım. Gidecek mi? Ha, boğuluyor, gitmiyor. Aynen bu yavaş. Şimdi anlamış oldum. Hiç arkaya bakmıyoruz. Dolmuş arkası. Neyse gidip şunu tekmeleyeyim ya. Hatta çekişliyim, çekiç varmış. Ya düştü lan, gerek kalmadı. Evet, traktörümüz de böyle işte. Şöyle tamam, camı kırmıyor. Şimdi vites bir de. Hoşuma gitmiş şurası, bir daha geri gidelim. Bu tarafta birazcık daha fazla kalmış. Yoğun şey mısır yaprakları. O yüzden toplama yapıyor biraz. Ben şimdiye kadar hiç toplama yapmadıydım. Bak yine yaptım. Hafif kaldıramaması burada ya. Heh. Hafif kaldırdım da birazcık daha iyi oldu. Şöyle kapayıp gelsin arkamızdan. Biraz önce sohbet ediyoruz ya, arkaya bakmayı unutmuşuz. Pulluk dolunca havaya kalkmış. Motor rahatladı, ben fark ettim arkamdan pulluk havada geliyor.
Bu D otuzların en çok sevdiğim yeri şu direksiyonu. Direksiyonu bence hoş. Şey gibi, beş S'lerin direksiyonu gibi olduğu için seviyorum bunu. Yeni Massey'lerin direksiyonu da böyle. O tip yani. Benziyor biraz. Bizim burada da ekinler çıktı. Geçen şu ektiğimiz tarla falan ekinleri çıkmış. Çok güzel olmuş. Buğda, buğday ektiydik ya. Hatta bundan önceki video büyük ihtimalle. Bundan önce atarım onu. Genel itibariyle D otuz'u sevdim yani. Başka traktöre yorum yapabileceğim özelliği yakıtı var. Yakıtı işte burası kaç dekar? Bir, bir saati geçti sürüm yapıyorum işte. Dekarını bilmiyorum bu tarlanın bizim değil de. Bir çeyreğin çeyreğini yaktı. Şöyle göstereyim size. Full depo. Bir çeyreğin çeyreğine geldi yani. Siz karar verin artık. Şu kadar yer sürdüm görüyorsunuz. Bence yakıtı fazla. Şey denir yani, motor zorlanmadan çekiyor. Ayrıca motoru boğdurmuyor. Veya çok böyle zor zır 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 son gaz sürüm de yapmıyorum şu an. Ama yakıtı bir tık fazla. Mesela şurada bir düğme var.